Uçak nasıl Furkan?
Süper.
Rahattı mı yerin?
Çok. Çok.
Diyorum ki acaba arka taraflara mı geçsen yer varsa?
Yo yo yer iyi.
Hani rahat olursun.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ya da diyorum ki pencere tarafa mı geçsen mesela?
Efendim canım?
Pencere tarafa mı geçsen acaba?
Yo, benim yerim iyi.
Ya sen hani şey biraz korkun var ya böyle ortada oturamazsın o yüzden.
Yok, ben pencereden bakarsam daha da korkarım. Ortada korkmam, en azından sağda dolu solda dolu.
Smile more. I don't know.
<laughs>
Yeah, I don't know. I don't know. I don't know if he's gonna notice. I don't know what's gonna happen. I do not know. Still do not know this.
Ula, Ula bakayım.
I
Furkan.
Ne? Şaka yapıyorum. Mala meçe xarab bu. Eve gidince fırça var.
Recep abi mi alıptı sen biletini?
Recep abi aldı da ben dışarıda koltuğu ben seçtim. Dedim orta olsun ama ben ne bileyim. Dedim 5B olsun. Neyse artık yatarız burada oraya gidene kadar.
Değil mi? Yastığın nerede yastığın?
Ha?
Yastığın nerede?
Yastığım burada.
Yavaş boğulmayasın yastıkta.
Yok yok, bu çok rahattır.
Değil mi?
Evet.
Burnun falan tıkanır, nefessiz kalarsan.
Yani böyle bir yerde bilmiyorum ama.
Don't think I have a straightforward answer. And I'm in with 1,000 people and
Yok yok, boğulmam. Böyle değişme şansı yok kardeşim. Bu otobüs müdür? Yoksa bu anaokuludur. Sınıf mı değişti?
Oh, yes, for me, for you.
Niye
Ne zaman kalkacak?
Birazdan kalkacak da acaba sen
Ne?
rahat uyuyabilecek misin yayından sonra?
Niye uyumayayım ki? Ula
You can't answer that question.
Furkan.
Yo, o da telefonla konuşuyor.
You can answer that question.
Gözlüğünü çıkar da gözlüğünü.
Niye?
Çıkar çıkar.
Ha.
Rahatsız eləmir mi səni?
Yok, hiç etmiyor. Ama bu gözlüğü asla tak deme.
Neden?
Öyle.
Takar mısın lütfen?
Hayır.
Hadi tak.
I'll mute myself.
Boarding completed.
Bir yan dur şöyle.
Ha?
Bir yan dur şöyle.
İyi geceler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Kaptan konuşuyor, uçağımıza hoş geldiniz.
Alttan.
Bugünkü uçuşumuzu kokpit ekibi olarak ben Sinan Atay ve Ömer Onur Özcan birlikte gerçekleştireceğiz.
10 kere tekla.
Azlar tekrar.
Sabiha Gökçen Havalimanı'na olan uçuşumuz yaklaşık bir saat sürecektir. Hazırlıklarımızı tamamlayarak yaklaşık 10 dakika içerisinde uçuşumuza başlamayı planlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana güveniyor musun?
Türk Hava Yolları ve değerli uçuşlar dileriz.
Konu kapanmıştır.
Good evening, ladies and gentlemen and children.
Şakalaşıyoruz.
Welcome aboard. My name is Sinan Atay, alongside with Ömer Onur Özcan, command of this flight.
Ama birazdan yayını kapatmak zorundayım çünkü işim var da.
Our flight time to Sabiha Gökçen Airport is 1 hour. After preparations, we plan to start
Değil mi?
Evet, çok işim var.
our flight in about 10 minutes. On behalf
Ne işin var mesela?
I wish you
İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar, İstanbul. Ama son PK'yı atabiliriz.
İyi akşamlar hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
Daha uçak kalkmadı.
Bir Türk Hava Yolları markası olan Anadolu Jet'in İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na gerçekleşecek uçuşuna hoş geldiniz.
Kapalı.
Kabin amiriniz ben Ece Öztürk ve ekibim. Yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyar, iyi uçuşlar dileriz. Good evening. Ladies and gentlemen and dear children, we would like to welcome you aboard this Anadolu Jet flight, a brand of Turkish Airlines to Istanbul Sabiha Gökçen Airport.
Gördüm
My name is Ece Öztürk and I am the cabin chief. We will be pleased to help you during the entire flight.
Birazdan uçacağız da.
We wish you a pleasant flight.
Hep beraber uçacağız. Bulutlara doğru. Güzel olacak yani.
İnşallah.
Bir saat sürecek.
Bulutların arasında kaybolmayasın.
Yok yok.
Hı.
Evet evet, sen canını sıkma. Ulan nasıl bir açlık tuttu beni ya.
Tamam. Yemek vermediler mi? Yorgun çok sağ olun.
Yemek hazırla gülüm.
Orada yemeği vermediler mi?
Bilmiyorum ki.
Cabin crew slide arm and cross check.
Orada bir sandviç içinde iki tane peynir domates var. Ondan ben doyar mıyım? Sen benim nasıl yediğimi görmüşsün.
Görmüşüm. Biraz
Huzur.
Ama belki yayından sonra bir şeyler atıştırabilirim. Doyarım.
Zıkkım mı?
Ha?
Zıkkım mı?
Yok yok, zıkkım değil.
Elinin körünü mü? Ne atıştıracağım başka?
Biraz sonra uçacağım. Yerde görmediğimi yukarıda göreceğim.
You blush again.
Bulutların tam arkasında.
Sorry?
Güneşimi göreceğim.
I
Güneşimi.
Hani güneşin yerdeydi? Hani Marmaris'teydi?
Güneşim yer değiştirebilir.
Hani sonra Bakü'ye gitti? Şimdi ne arıyor gökyüzünde?
Bakü'de de güneş.
Ne gayrır orada?
Ya üzümü niye bağını sorma. Ne kadar uzatıyorsun sen ya?
Niye boş danışırsan onda?
Sen benim güneşim değil misin? Yavrum değil misin?
Ha?
Güneşim değil misin?
Ula, ula konuşmayı.
Bak gaza getiriyorsun beni.
Ula susi. Boy. <laughs>
Maşallah ne güzel içiyorsun öyle. Afiyet olsun.
That kind of
İstersen
İstersen biraz komşularınla ilgilen.
seni şapşik ya. Şu an içinden ne geçtiğini çok iyi anlıyorum seni.
Seni çılgın seni.
Hiç çılgın seni.
Sakın o uçakta çıldırma Furkan.
Yok yok, ben sadece senin yanında.
Sakın o bulutları görüp çıldırma Furkan.
Şunu da unutma, ben bir tek güneşi görünce çıldırıyorum. Nokta. Niye?
Wait, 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 wait a second. I didn't hear you. You said secondly, and then I didn't hear you. Oh, no.
Ulan bu uçak da herhalde burada sabahlayacağız. Vallahi billahi gitmiyor ha. Arkadaşlar uçakta telefonu şarj edebiliyor muyum?
Yok.